Merhaba çocuklar. Ben Milli Eğitim Bakanlığı onaylı yaratıcı drama öğretmeni Büşra Ertürk. Bugün oyun kumbaranıza yeni bir oyun daha eklemeye hazır mısınız? Oyunumuz için kitaplığınızdan seçeceğiniz minimum sekiz adet veya on adet kitap yeterli olacaktır. Her oyuncuya eşit sayıda kitaplar dağıtılır ve süre başlatılır. Her oyuncu kitapları isimlerine göre alfabetik olarak sıraya dizer. En kısa sürede doğru alfabetik sıralamayı yapan oyuncu oyunu kazanır. Oyunu çeşitleme olarak kitapların yazarlarına göre gruplama yaparak da oynayabilirsiniz. Keyifli oynamalar çocuklar.